Mesela ben senin 5 ya da 6 sene dedin, inanamadım. Bu kadar zamandır evli olduğunu da bilmiyorum.
<chuckles>
Yani nasıl ya? Ben mesela daha yeni evlenmişsin gibi.
<chuckles>
Aa evlenmişsin dedim. Aa evet çok oldu falan diyorsun. Ben çok mu oldu?
Oldu oldu.
O kadar bilmiyorum yani.
<chuckles>
Ya nasıl oldu peki bu arada? 5-6 sene mi dedin?
Ay şimdi şey olacak, Kemal tarihi adı. 2017'de evlendim.
<laughs> Tamam.
Yok, ya gerçekten çok tatlı, çok tatlı bir insanla tanıştım.
<clears throat> 6 sene olmuş.
Çok güzel bir vakit geçirdik ve birbirimizi çok iyi tamamladık.
Ay ne güzel.
Bu arada aşırı zıttız. Çok komik. Yani hani benim yüksek enerjimle onun enerjisinin alakası yok. Yani negatif bir insan değil ama hani dingin, evet dingin.
Dingin.
Ve bu hani büyüklerimizin söylediği zıt kutuplar aslında o kadar doğruymuş ki.
Birbirini çeken. Gerçekten.
Evet, yani şey konusunda çok şanslıyım. Kemal bana oyunculuğumla ilgili çok büyük bir alan bırakıyor. Yani hiçbir şekilde beni kısıtlamıyor. Yani hiç şu güne kadar duymadım. Şehir dışında mı çekilecek? Hayır. Ya da işte aa çok şey giymişsin bilmem ne. Ya da onunla niye oynuyorsun? Onunla falan, böyle şeylerimiz yok. Kendine çok...
Ama işte bu normal değil mi? Ben mesela şuna üzülüyorum.
Evet.
Bir kadın olarak bunun bir lütuf ve şans olduğunu düşünmek ve o anlayışa geçmiş olmamız çok acı değil mi?
Evet. Evet.
Sen bir aktrissin, ünlüsün ve Kemal'le tanıştın ve Kemal'le aşık oldun. Ve tabii ki aktrisliğine devam edeceksin. Yani Kemal'in buraya karışma ihtimali olması.
Evet. Aslında olmaması lazım, evet.
Ne kadar değişik şeylere şükür ediyoruz ya da buna razı geliyoruz değil mi?
Şimdi böyle söyleyince şu an bu bana, evet aslında normal bir şey dediğin gibi.
Evet.
Ama yani çevremdeki arkadaşlarımın yaşadığı ilişkileri görüyorum.
Evet, evet. Zaten.
Şimdi evet, önceki...
Ya ama işte anormal olan o.
Evet.
Normal olan bu ve buna şükretmemek gerekiyor. Bu olması gereken ya zaten.
Aslında evet.
Ama o kadar tersi örnekler görüyoruz ki neredeyse artık aa evet bana karışmıyor. Kadın olarak ne kadar şanslıyım diyoruz.
Aa, bu iyi bir şey diye, değil mi?
Halbuki o değil bence. Kalbinin çarpmasına sebep olan şey belki kadın olarak onurlandırılmak. Çünkü tabii ki mutlu bir evlilik olursa sen mesleğinde iyi olacaksın gibi gibi hani.
Evet, evet. Aslında mesela evet, şimdi sen bunu söyleyince fark ettim. Bu aslında normal ve böyle olması gerekiyor.
Evet.
Ama dediğim gibi hep çevreden gördüğüm şeylerden aa bak benimki çok iyi. Benim bunu yaşıyor olmam çok iyi. Kemal bu konuda çok iyi. Dediğin gibi mesela atıyorum bir proje geliyor. Sektörü değil aslında, hiçbir şey anlamıyor bizim sektörden.
Hı hı.
Ama ben ona mesela senaryoları okuyorum.
Fikir veriyor.
Müthiş bir şey. Bu müthiş bir şey bak.
Evet ve mesela diyor ya ne bileyim ben sana bunu yakıştıramadım diyor ya da ya daha güzel bir şey olabilir bu diyor.
Seyirci gözüyle yorum yapıyor aslında.
Yani evet, evet,
Bu kıymetli. Mesela şunu diye bilme hakkı var ya, ben hiç anlamıyorum Gizem. Sen bak yani enerjine ve ne istiyorsan deme hakkı var ama burada eşlikçi olma hali kıymetli.
evet, evet, evet.
Mesela bu bir kıymet bence de hikayenin içinde.
Bu benim için çok değerli. Bu çünkü sonra birden şey oluyorum.
Evet.
Ben tek çocuğum ve benim hep mesela annemdir hani danıştığım. Yani kıyafetime de işte işe de senaryo gelir daha açmadan anneme gönderirim. Anne hani oku, ben de okuyacağım ama okuyup bir şey söyleme hemen derim.
Gerçekten mi?
Çünkü etkilenirim hemen. Ya ufacık bir şey söylerse etkilenirim. Ben bitireyim öyle konuşalım derim.
Wow.
Ama her senaryomu şu ana kadar 11 senedir her senaryomu annem okumuştur.
Şimdi merak kameralarım anneye ve babaya döndü.
<laughs>
Beni bilen bilir. Dere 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 diye dönüyorum.
Ay çok tatlılar.
Peki hemen bir bahsedilsin bakayım anneden babadan.
Hı.
Nasıl bir aile, tek çocuk, ben de tek çocuğum. Ne iş yaparlar, birbirlerine aşıklar mı?
Çok.
Neler oluyor o evde de Gizem nerede büyüyor?
<laughs>
Bak benim için asıl hikaye bu.
Valla annemle babam çok genç yaşta tanışmışlar. 21 yaşında evlenmişler. 22'de ben olmuşum.
Ne diyorsun?
Evet. Hatta annem hep şey der, yani biz seninle büyüdük, beraber büyüdük.
Evet, evet.
Şu anda da öyle. Hani biz çok vakit geçiriyoruz birlikte. Ama annem her zaman annemdir. Hani çok yakın arkadaşım falan hani yani yine arkadaşız ama ben hep o anne ve arkadaş çizgisini ben korumayı seviyorum.
Ha, abla gibi değil. Ha. Zaten anne arkadaş değildir, annedir.
Ya evet, buna mesela şey yapım.
Evet, ben biraz karşıyım. İtirazım var yani oraya. Hani bazı anne babalar ben çocuğumun en yakın arkadaşım.
Evet.
Hayır, çocuğun en yakın arkadaşı var.
Bence değil.
Sen anne ve babasın yani.
Doğru. Evet.
Çünkü bir çocuğun anneye ihtiyacı var, bir sürü arkadaşı var falan falan. Ben oraları çok öyle şey yapamıyorum.
Evet. Ben de senin gibi öyle düşünüyorum.
Evet.
Yani hani yani yine tabii ki örnek olarak gördüğüm anne kız ilişkileri var. Ve ya ben benimkini seviyorum yani. Benim ilişkimi seviyorum.
Ne güzel.
Ara sıra bazen yani bilmiyorum anneden bir şeyler saklanmalı bence yani.
Müthiş. Tabii ki.
Saklıyorum. <laughs> Şimdi çok arkadaş olup da her şeyi anlatıp anlatıp ondan sonra şimdi bu sefer onu da kırabilirsin. Onun canını acıtabilirsin.
Evet.
Ya çok ince bir nokta.
Saklanmalı, en güzel kavgalar anneyle edilir.
Tabii.
Şimdi annem dinliyorsa diyecek zaten.
<laughs>
Ya ben vallahi en büyük kavgalarımı hep annemle etmişimdir yani.
Aynen öyle. Çünkü günün sonunda çünkü onun sana tarafsız bakacağını biliyorsun ya yani hani.
Çata çat. Hep orada biliyorsun. Ne olursa olsun, evet yani orada.
Evet, evet kaybetmeyeceksin. Bu da kötü bir şey aslında ama
Kötü mü iyi mi, bir güvenmek mi, bir güven alanı mı?
olabilir.
Sabır taşı tabii annelik bence.
Kırıp döküp yine de orada olacağını bilmek Biraz bencilce ama bence bilmiyorum anne yani.
Ama anne de bilerek anne oluyor bunları canım yani.
Evet. <chuckles>
Birinin sabır taşı olacak <laughs> biliyor yani. Çünkü en sinir, yani benim oğlum da kızım da öyle en sinirlendiğinde bana bağırıyor. 2 dakika sonra iyi ki benim annemsin diyor. O aradaki 2 dakikayı gel bana sor yani. Ama bunu yavaş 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 öğreniyorsun. Kendi kendine diyorsun ki ben de yaptım anneme aynısını. Hala da yapıyorum çoğu zaman. Yani ben öyle sevimli bir kız çocuğu değildim hiçbir zaman. Sen öyle miydin?
Ben çok böyle hop bir de hop sürekli pozitif, sürekli cıvıl cıvıl bir kızdım çocukken.
Aa,
Çünkü anladığım kadarıyla evet annemle babam bana hiçbir sıkıntıyı yansıtmamışlar.
ne güzelmiş. Yaşamışlar da mı? Ya.
Yaşamışlar tabii ki ama hani annem diyor biz diyor evde bile bir sıkıntı varsa bizim babanla aramızda gizli bir dil vardı. Hani onu anlamazdın sen. Hani atıyorum maddi bir sıkıntı mı ya da bir kayıp mı bir şey mi aralarında konuşurlarmış.
Aa.
Çünkü ben çok dinleyen bir çocukmuşum. Hemen böyle ya hala bu arada hani hemen çözerim. Bir şey konuşuluyorsa bir yerde fısır fısır hemen bir elimde değil yani kulağım gidiyor ve çözüyorum yani. O yüzden hiçbir şekilde bana sürpriz de yapılamaz. <chuckles> Çok kötü.
Ay kötüymüş bu.
Ve annem diyor o zamanlar hani biz seni olabildiğince aslında böyle çok pespembe bir dünyada
Büyüttük.
büyüttük.
Pişmanlar mı bundan?
Yani şimdi pişman bazen bunun konusu açılıyor ama bir şey de diyemiyor. Ben de diyemiyorum çünkü 22 yaşında ya 22 yaşında yani bir bebekle ve bu arada hani Türkiye'den Amerika'ya taşınmaya karar veriyorlar ve ben 6 yaşındayken Amerika'ya taşınıyoruz, Florida'ya taşınıyoruz, orada yaşıyoruz, orası olmuyor, Kanada'ya taşınıyoruz ve ben lise 1'in ikinci döneminde Türkiye'ye geri dönüyorum.
Evet. Evet. Ne diyorsun?
Evet, yani
Ne iş yapıyordu ki baban?
ya babam o zamanlar makine ve inşaat sektörü yani tam o yani her şeyi yapıyordu babam açıkçası.
Tamam. Para kazanmak için bu alanda çalışıyordu.
Evet evet, aynen.
Anne?
Annem de onunla birlikteydi.
Ha birlikte.
Ev hanımı ama onunla birlikte yani ikisi hep böyle ekipler, küçük bir ekipler yani.
Ne tatlı.
Hani annem babamla işe gidiyordu, birlikte çalışıyorlardı, birlikte bir şeyler yapıyorlardı. Ya onların arasındaki o bağı o yüzden çok seviyorum yani hala da öyle.
Ne güzel. Hala mı?
Evet, çok tatlılar.
Yılmamışlar mı birbirlerinden? Yeter dememişler mi?
Birbirlerinin en yakın arkadaşları ve yani her şeyi birlikte yapıyorlar. Ben hiç mesela görmedim annemden de babamdan da ayrı ayrı arkadaşlarıyla bir yerlere gitsinler, çıksınlar falan onu. Yani o mesela biraz yanlış bulduğum bir şey.
Hı hı.
Ben çünkü yapıyorum bunu yani hani kendim de arkadaşlarımla buluşup ayrı bir yere gidiyorum. Kemal de mesela gidiyor yurt dışına arkadaşlarıyla geziyor. Ben de bununla okeyim, o da bununla okey.
Yani hani zamanla belki dönem dönemle değişen bir şeydir belki o dönem bu dönem.
Evet, bir de çok hani 20 yaşında bir hayat birlikte kurup bir de anne baba olup hani her şeyi birlikte yapmaya başlamak da bunu getiriyor olabilir. Ama ben de mesela Araf'tayım. Ben de annenle baban gibi bir hayatı tercih eden biriyim aslında.
Hı hı.
Ama hayat da bana ayrışmanın doğru olduğunu bir şekilde öğretmiştir yani. O biraz yaşanmışlıkla da alakalı. Bir de çift olarak o yolda hemfikir olmakla da alakalı bence.
Evet.
İkisi de birbirinden keyif aldıysa bu da bana büyük bir şans geliyor açıkçası.
Evet.
Dostları da vardır mutlaka, arkadaşları vardır.
Tabii tabii tabii.